Google Gemini yapay zekasını duymuşsunuzdur. Şimdi buna Deep Research isminde yeni bir özellik eklendi. Bu Deep Research özelliği bizim adımıza internette araştırma yaparak videolara, haberleri, blogları inceleyerek çok kapsamlı raporlar hazırlayabiliyor. Bu videoda gelin bunu bir test edelim. Bakalım bize ne tür faydalar sağlayabiliyor, ne tür özellikler sunuyor. Hep birlikte görelim istiyorum. Şunu baştan belirtmek istiyorum. Bu kesinlikle sponsorlu bir içerik değildir. Tamamen YouTube'a özel bir içeriktir. Deep Research özelliğini test etmek istiyorum. Bunun için ücretsiz bir Google Gemini hesabını açtım. İlk girişinizde 2.0 Flash modeli ile geliyor. İsterseniz bu modelle devam edebilirsiniz. Buradan Deep Research özelliğini aktif ederek promptınızı yazarak gönder diyebilirsiniz ve sizin için araştırmaya başlayacaktır. Veya buradan şu açılır menüyü açarak buradan Deep Research modelini seçersiniz ve buradan da yine aynı şekilde prompt'ı yazıp gönderebilirsiniz. Ben bu şekilde bir prompt hazırladım. Şimdi bunu göndereceğim. Benim için araştırma yapmasını isteyeceğim. Bakalım nasıl bir rapor hazırlayacak. Hep birlikte bir görelim. Ve araştırmayı başlatın diyorum. Araştırma başlıyor. Bu işlem biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Dilerseniz bu araştırmayı başlattıktan sonra buradan çıkabiliyorsunuz. O araştırmayı bitirdiği zaman size bir mail yolluyor. Mail geldiği zaman rapor hazır demektir ve girip kontrol edebilirsiniz. YouTube videolarına bakıyor. E-ticaret platformlarındaki listeleri kontrol ediyor. Şikayet var üzerindeki şikayetleri kontrol ediyor. Şu anda 359 tane web sitesinde araştırma yaptığını söylüyor. Yani tabii ki kendimiz araştırsak bu kadar web sitesine girip de bakma şansımız olmaz. En fazla birkaç tane web sitesine bakıp bir tanesine karar kılacağız. Yani bunu yapmak imkansız gibi bir şey. Yapay zekanın özellikle bu tarz şeylerde kullanılabiliyor olması gerçekten müthiş bir şey. Bakalım performansı nasıl? Gerçekten en uygun ve en güzel yorumları alan cihazı bulabilecek mi? Şöyle düşünebiliriz. Evet, belki bugün tam istediğimiz gibi çalışmayabilir. Ben de bilmiyorum sonucunu. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Belki tam istediğimiz gibi çalışmayabilir ama bu gelecekte çalışmayacağı anlamına gelmiyor. Yani aslında gelecekte bir cihaz almak için bir web sitesinden öbür web sitesine sürekli aramak zorunda kalmayacağız. Muhtemelen yapay zeka diyeceğiz ki bana şöyle bir cihaz lazım. Bana en uygun, en güzel cihazı bul, ben de satın alayım diyebileceğiz. Belki de kart bilgilerimizi vereceğiz ve bizim adımıza satın bile alabilecek duruma gelecek. Burada adım adım ne yaptığını da aslında söylüyor bize. Şu başlıkları okursanız iPhone 16 Pro Max'in henüz piyasaya sürülmediğini tespit ettim diyor ama aslında yanlış bilgi. Bu bilgi arayışımın yönünü değiştirmemi gerektiriyor diyor. Çözülen belirsizlikler, sonraki adımlar, ön sipariş diyor. Evet, raporu hazırladı arkadaşlar. Oldukça detaylı. Neleri sunmuş bize burada? Trendyol hepsi burada. Amazon Türkiye, N11, MediaMarkt, Teknosa, PTT, AVM şeklinde. Evet, dediğimiz gibi yani en güvenebileceğimiz platformları seçmiş burada.
Platformlar arası fiyat karşılaştırması demiş. Trendyol hepsi burada, Amazon.com.tr. Yine fiyatları da burada yazmış. Akakçe yaklaşık 88.599 ile 113.999 arasında fiyatlar belirtmektedir demiş. Gelin bunu bir kontrol edelim. 256 GB'lık için söylemiş bunu. Şuradan bir sekme açıyorum ve yazıyorum. Buradan Akakçe'yi buluyorum. Evet, 88.599 TL'lik bir fiyatla başlıyor. Doğru. 109.999 demiş burada. 113.000 demiş. Daha da aşağı iniyor olabilir. Bakalım şöyle açarsak. Evet, gerçekten çok fazla satan varmış. 113.000 demiş ama belki farklı bir listeye bakmış olabilir. Renk değiştirdiğiniz zaman bu fiyatlar değişebiliyor. Evet, burada da tablo halinde bize vermiş arkadaşlar. Platform olarak belirtmiş. 256 GB, 512 ve 1 TB'lık modelleri burada ayrı ayrı fiyatlarıyla birlikte listelemiş. Bana link de vermesini isterdim ürünü direkt görebilmem için. Ama maalesef öyle bir bağlantı sunmamış. Bu ücretsiz sürümde arkadaşlar. Bir de ücretli sürümde aynı şeyi denemek istiyorum ben. Aynı promptu buradan kopyalıyorum ve ücretli kullandığım Google Gemini'ye gelerek buraya yapıştırıp gönderiyorum. Aynı şeyi bir de burada yapmak istiyorum. Bakalım arada bir farklılık olacak mı, olmayacak mı bir karşılaştıralım istiyorum. Ücretli sürümle ücretsiz sürüm arasındaki farkı da bu şekilde görmüş oluruz. Evet, araştırmayı başlat diyorum. Burada öbürü gibi başlamadı arkadaşlar. İlk gözüme takılan bu oldu. Burada gösteriyorum bakalım. Düşünceler demiş. Yeni bilgiler: iPhone 16 Pro Max'in henüz piyasaya sürülmediğini tespit ettim diyor mesela ilk arayışımızda ücretsiz sürümde. Ücretli sürümde ise Türk e-ticaret siteleri Türkiye'deki en popüler ve güvenilir e-ticaret sitelerini belirlemek için araştırma yapıyorum diyerek başladı. Yani bu ürün piyasada yok demedi bu sefer. Bakalım nasıl sonuçlar bizi bekliyor. Ama yine burada da aynı şeyi dedi arkadaşlar. Uyarıda bulunuyor ama buna rağmen de araştırmaya devam ediyor. Piyasaya sürüldüğü için ben bu ürünü almak istiyorum. Bana bu yönde araştırma yap dediğim için bu ürün piyasaya sürülmemiş gibi görünse de o ürünü araştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki biz burada bu 256 GB'lık modeline odaklanacağım diyor. En sık bu var diyor. Siz burada aradığınız cihazın tam bütün özelliklerini yazarak da yine ben bu cihazı arıyorum, bana bu cihazı bul dediğiniz zaman sizin aradığınız cihaza odaklanacaktır. Yani aslında bizim burada belirttiğimiz prompt çok önemli. Burada araştırma yaparken diyelim raporu oluşturdu. Rapor oluşturulduktan sonra içinize sinmediyse tekrar burada prompt bölümüne gelerek eklemeler yaparak yeniden araştırma yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir şey gözüme takıldı arkadaşlar. Garanti türü önemli. PTT AVM'deki en uygun fiyatlı ürün ithalatçı garantili olması önemli bir fark yaratıyor demiş. Diğer platformlardaki ürünler genellikle Apple Türkiye garantili olarak belirtilmiş. Bu durum olası bir sorunda garanti ve servis süreçlerinin farklı işleyebileceği anlamına geliyor diyor. Yani aslında bize garanti kısmında da yardımcı olabiliyor. Doğru ürünü bulmamızı sağlayabiliyor. Raporumuzu oluşturdu arkadaşlar. Yine burada da uzun bir giriş var. iPhone 16 Pro Max 256 GB pazar taraması ve karşılaştırmalı analiz demiş. Hepsi burada 97.599. Burada garanti türünü de belirtmiş arkadaşlar. Yine N11 satıcı ismiyle birlikte burada belirtilmiş. Burada platform hepsi burada, satıcı hepsi burada arkadaşlar. 1182 yorum, 5 üzerinden 4.6 almış bu ürün. Bu ürünü bulabilir miyiz diye bir bakmak istiyorum. Şu şekilde arama yapacağım. Gerçekten dediği gibi mi? Ücretlilere tıklamıyoruz. Buraya girdik. 97.599.60 demiş. Evet, fiyat doğru. 1182 yorum demiş. Evet, 1182 yorum. 4.6. Satıcı kim? Ona bakalım. Satıcı da burada yazıyor. Hepsi buradanın kendisi. Bilgiler doğru görünüyor arkadaşlar. Yani bilgi yanlışlığı söz konusu görünmüyor burada. Apple Türkiye garantili mi? Bu bilgiyi nereden görebiliriz? Garanti tipi, evet, Apple Türkiye garantiliymiş arkadaşlar. Aslında burada bize verdiği bu bilgiler doğru görünüyor. Apple Türkiye garantili olarak en uygun ürün mü ona bir bakmak istiyorum. Şu ibareyi kaldırıyorum. Buradan Akakçe'ye girelim. 88.599 olarak bir fiyat var. Bu ithalatçı garantili. Apple Türkiye garantili değil. Bunu kaldırıyorum. Yokmuş gibi düşünüyorum. Bu zaten bunlar aynı satıcı, fark ettiyseniz şurada ismi yazıyor. Aşağı doğru iniyorum. 97.599 TL'lik fiyatla Apple Türkiye garantili olan Akakçe'de en uygunu bu görünüyor arkadaşlar. Yine benzer fiyatla, aynı fiyatta Amazon'un sattığı bir ürün var. Bu da Apple Türkiye garantili arkadaşlar. Şöyle gelelim raporumuza tekrar. Zaten burada da belirtmiş arkadaşlar. Bu da 5 üzerinden 4.5 almış. Zaten daha ucuz fiyatı da buraya yazmış arkadaşlar. Aslında raporda güzelce belirtmiş bunu. Analiz ve öneriler diye bir bölüm var. En ucuz seçenek 88.000 TL. En güvenilir seçenek olarak da Apple Türkiye garantisi ve yüksek satıcı güvenilirliği odaklı demiş. Bunu satıcı puanına göre yapmış sanırsam. Artıları, eksileri, dengeli öneri demiş. Sonuç bu arkadaşlar. Şunu da göstermek istedim arkadaşlar. Eğer ki ücretli sürümü kullanmak isterseniz aylık 719 TL'lik bir fiyat etiketi var. Tabi bu sadece yapay zeka değil. Bunun içinde diğer hizmetleri de veriyor. Depolama alanı gibi. Diğer yapay zekalar da ücretsiz değil. Yani aslında baktığımız zaman ücretsiz sürümlerde çok kısıtlı bir hizmet veriyorlar. Yapay zekayı profesyonel olarak kullanmak istiyorsanız maalesef ücretler ödemek zorundayız ki şu anki ücretler de gerçekten çok yüksek. Bu videoda Google Gemini'nin yeni özelliği olan Deep Research özelliğini test ettik. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikriniz nedir? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca çekmemi istediğiniz videolar varsa yine bunu da yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.